on altı senedir de oynuyor Latife. Latife tabii müthiş bir şey. Yani şimdi yeni geldim. Tekirdağ'da dört oyun oynadık. Tekirdağ Belediye Başkanı e, köylere gitmemi istedi.
Kuvayi Milliye kadınları var.
Kuvayi Milliye Neziha, Neziha Arazi Kuvayi Milliye kadınlarını iki defa, iki versiyondur.
Atlamayalım.
E, Rosa Luxemburg var. E, Rekin Teksoy'un yazdığı. Bunlar hep benim idelerimden yazıp. Kuvayi Milliye de öyle. Rosa Luxemburg da öyle. Ataol Behramoğlu'na gece yarısı telefon edip Ataol e, bu, bunu oyunlaştırmayız deyip lıyız deyip Vera ile karşılaşmamız. Pera Palas'ta e, o Rusça, bu Türkçe, yanımızda da Vera Feonova, Türkolog, Rusça, Türkçe, Rusça, Türkçe konuşurken iki kadının iki dakika sonra ağlayarak birbirine sarılması var.
O gerçekten çok yaşayan, insanın tüylerini diken diken e, değişik bir oyun.
Ah,
Ben de sevgili izleyiciler izlemiş biri olarak e, aktarmakta duygularımı çok zorluk çekiyorum. Çünkü oynamanın ötesinde adeta e, saatlerce uzun da bir oyundu. Bize onu yaşattınız. Unutulmaz anlar, unutulmaz dakikalardı onlar. E, İzleyiciyi de derinden etkileyen o anıları, Vera Tulyakova'nın anılarını aktardınız.
sağ olun. Şu oluyor, bakın Vera'yı da, Latife'yi de, Türkan'ı da oynadığım zaman bazen mahcup oluyorum. Bakın, gazete ilanı verecek paramız yok.
Hı hı.
Ee, şey yok, e, sponsor olmak istemiyor kimse. Tiyatroya özellikle. Yani bu da. Fakat gidiyorsunuz. Özellikle yerel yönetimlerdeki belediyeler bu görevi yaptığı zaman, ki şimdi Tekirdağ örneğini verebilirim size.
Hı hı.
Tekirdağ'da bu sene benim, geçen sene oynamıştım iki oyun. Tekrar Latife'yi dört oyun birden oynattılar. İnsanlar tiyatrodan ayrılmıyor. on beş dakika sizi ayakta alkışlaması falan onlar başka bir şey ama geliyor, sarılıyor. Umut verdiniz diyor. Teşekkür ederiz diyor. Boynuna sarılıyor. Sizi bir ruhunu tedavi etmiş bir iyi kalpli bir büyücü gibi görüyorlar. Yani o kadar ihtiyacı var ki insanların.